Polizom nedir? Polizom dediğimiz olay, e, poli çok demek biliyorsunuz. Çok sayıda ribozomun üst yan yana mRNA üzerinde dizilerek bir boncuk şeklinde dizi oluşturması. Yani çok sayıda ribozoma verdiğimiz isim polizom. Polizom dediğimiz yapıda bir tane mRNA okunarak, burada mesela örneğimizde olduğu gibi bir, iki, üç, dört ve beş tane ribozom görüyoruz. Bir mRNA okunarak aynı proteinden beş tane üretiliyor. Bu da bize çok kısa zamanda fazla miktarda protein sentezi sağlıyor diyoruz. Yani polizomlar kısa sürede çok fazla protein sentezi olmasını gerçek, gerçekleştirilmesini sağlar. Çok fazla proteine ihtiyaç duyulan hücrelerde e, polizoma başvurulduğunu söyleyebiliriz. E, üretilen proteinin çeşitliliği açısından bir durum söz konusu değil. Çünkü okunan mRNA aynı mRNA, olay sadece e, süreyi kısaltmakta diyoruz. Santral doğumu olayına baktığımız zaman santral doğumu olayı D N A'daki tüm faaliyetlerin ifadesi diyebiliriz. Yani D N A'daki tüm faaliyetler dediğimiz zaman ne vardır? D N A'nın kendine işlemesi söz konusudur. Replikasyon olayı. Ee, bu hücre bölünmesi sırasında gerçekleşen bir olay veya D N A'dan protein sentezlenmesi aşamaları var ki bu da D N A'daki D N A'nın yöneticiliğini ifade eden olay diyoruz. İşte bunların hepsinin ifadesine basitçe burada şekil üzerinde de gösterecek olursak bunun tamamı santral doğumu olarak ifade edilebilir. Santral doğumu olayında replikasyona bir, transkripsiyon olayına yani D N A'dan mRNA sentezlenmesine iki, translasyon olayına ise üç diyecek olursak serbest nükleotit sayısı hangi olaylar sırasında azalır diye baktığımızda D N A'dan D N A sentezlenirken de nükleotit kullanıldığını, D N A'dan mRNA sentezlenirken de nükleotit kullanıldığını biliyoruz. Dolayısıyla protein sentezi sırasında proteinin yapısında sadece amino asit olduğundan amino asit sayısının azaldığını biliyoruz. Burada sadece bir ve iki nolu olaylarda serbest nükleotit sayısının azaldığını söyleyebiliriz. Serbest amino asit sayısının azalmasına baktığımızda D N A'nın da mRNA'nın da yapısında amino asit olmadığından dolayı sadece proteinin e, okunma olayı sırasında, yani yalnızca üç olayı sırasında hücredeki serbest amino asit sayısının azaldığını söyleyebiliriz. Her üçü de bir sentez olayı olduğu için üçü gerçekleşirken de A T P harcanır diyebiliriz. D N A'dan D N A sentezlenirken oluşan fosfodiester bağları veya diğer bağlardan dolayı su çıktığını, burada mRNA sentezlenirken de yine fosfodiester bağlarından su çıktığını, protein üretilirken de amino asitler arasındaki peptit bağlarından su çıktığını düşünürsek her üç olayda da su çıktığını görüyoruz. Tüm canlı hücrelerde gerçekleşen olaya baktığımız zaman Bir numaralı olay hücre bölünmesi sırasında gerçekleştiğini ancak tüm hücrelerin bölünemediğini söylemiştik. Mesela sinir hücreleri, kan hücreleri bölünemiyor. Dolayısıyla bir numara olayı, olayın gerçekleşmediğini fakat bütün hücrelerde virüsler hariç ribozom olduğunu düşünürsek tüm hücrelerde protein sentezini ifade eden şu iki basamağın olduğunu söyleyebiliriz. Bir polipeptit zincirinin sentezi sırasında, yani bir protein sentezi sırasında karşımıza çıkan sayılarla ilgili durumlar nelerdir diye bir örnek vererek bakacak olursak bu polipeptit zincirinde altmış amino asit olduğunu varsayalım. Bu amino asitlerden ilki olduğu zaman herhangi bir bağ olmadığını görüyoruz. İkinci amino asit geldiği zaman bir bağ olduğunu, üçüncü geldiği zaman ikinci bağın oluştuğunu, dördüncü geldiğinde üçüncü bağın oluştuğunu düşünürsek bu polipeptit zincirindeki amino asit sayısının bir eksiği kadar peptit bağı oluştuğunu görüyoruz. elli dokuz adet peptit bağı oluşur diyoruz. Her bir peptit bağından bir tane su çıktığını biraz önce söyledik. Bu bir dehidrasyon sentezidir dedik, protein sentezi. Dolayısıyla elli dokuz molekül su da, yani diğer bir ifadeyle peptit bağı sayısınca su çıktığını da söyleyebiliriz. Bu e, polipeptit sentezi için şifreyi getiren m R N A'da kaç adet kodon vardır diye baktığımızda hatırlayacağınız üzere kodon üçlü şifrelere verilen isimdi ve her üçlü şifre bir tane amino asiti şifreliyor demiştik. Dolayısıyla altmış amino asiti şifreleyen altmış adet kodon olduğunu söyleyebiliriz. Bir de olayın sonlanması için bitiş kodonu olduğunu düşünürsek ki bitiş kodonunun karşılığı olan bir amino asit olmadığından burada göremiyoruz. Dolayısıyla bitiş kodonunu da koyduğumuz zaman üzerine altmış bir tane kodon olduğunu söyleyebiliriz. D N A'daki e, kodon kod sayısına baktığımızda her bir kodonun bir koddan sentezlendiğini düşünürsek kodon sayısınca yine altmış bir adet, yani burada olduğu gibi kod olduğunu da bu polipeptit zinciri için söyleyebiliriz. Konumuzla ilgili birkaç soru çözecek olursak, bir hücrede sentezlenen proteinin o hücreye özel olmasının en önemli sebebi hangisidir? O hücreye özel olmak ne anlama geliyor? Konunun girişinde de söylediğimiz gibi protein sentezi D N A'dan şifre alınarak gerçekleştirilen bir olay. Dolayısıyla bir proteinin özel olmasını sağlayan temel ve en önemli sebebin D N A şifresindeki farklılık olduğunu söyleyebiliriz. Sentezde kullanılan T R N A çeşitleri. altmış bir çeşit T R N A standart olduğunu söylemiştik tüm protein sentezleri için. Dolayısıyla bu bir sebep olamaz. D N A şifresine uygun olarak sentezlenmesi. Evet, D N A şifresindeki farklılık protein sentezi için de bir farklılıktır diyoruz. Diğer seçeneklerimize baktığımızda sentezlendiği ribozom çeşidi, ribozom m R N A ne getirirse onu okur demiştik. Şifreyi taşıyan m R N A'daki kodon sayısı yine kodonun sayısına veya çeşidine karar veren durumun da D N A'daki kod sayısı ve çeşitliliği olduğunu söylemiştik. Temelde D N A'dır.
Sentezin meydana geldiği hücre kısmı yine biraz önce söylediğimiz gibi ribozomun nerede olması veya olayın nerede gerçekleştiğinin bir önemi yok. Şifrenin önemi var. Doğru seçenek B. Aşağıdakilerden hangisi bakterilerdeki protein sentez sırasında gerçekleşmez? Geçici kodon antikodon bağlantısı. Bildiğiniz üzere kodon nerede? m R N A'da. Antikodon nerede? T R N A'da. T R N A ve m R N A karşılaşması ribozomda translasyon olayı sırasında gerçekleşiyor. Dolayısıyla bakterilerde ribozom olduğuna göre bu olay gerçekleşir. Amino asitlerin peptit bağlarıyla birbirine bağlanması, olay protein sentezi ise mutlaka peptit bağı oluşacaktır. D N A'dan sentezlenen m R N A'nın çekirdekten sitoplazmaya geçmesi. Normalde ökaryot bir hücreden bahsediyor olsaydık C şıkkı gerçekleşiyor olabilirdi. Fakat burada bakteriden bahsettiğimiz için bakteriler prokaryot canlılardır. Yani zarla çevrili çekirdekleri ve zarlı organelleri yoktur. O yüzden C seçeneği gerçekleşmez. Diğer şıklarımıza bakalım. Reaksiyonlar sırasında peptit bağlarından ve m R N A sentezinde su çıkacaktır. Protein sentezinin her zaman A U G başlangıç kodonuyla başladığını da söyledik. Dolayısıyla A U G görmeden protein sentezi başlanmaz diyoruz. Bir diğer sorumuz, bir hücrede sentezlenen protein molekülünün büyüklüğü aşağıdakilerden hangisinin sayısıyla ilgili değildir? m R N A'daki kodonlar. Her bir kodonun bir amino asit şifrelediği düşünülürse kodon sayısınca bitiş kodonu hariç proteinde amino asit olduğunu söyleyebiliriz. Bununla ilgilidir. m R N A'daki bağ, m R N A'nın bağlandığı ribozoma giren T R N A'ların sayısı, T R N A'ların her birisi bir amino asit taşıdığı düşünülürse T R N A sayısınca amino asit olduğunu söyleyebiliriz ki bununla da ilgilidir. m R N A'nın geçtiği ribozomlar. Ribozomlar sadece m R N A'ların okunduğu yerlerdir. Ribozom sayısındaki değişiklik amino asit sayısını etkilemez. Ribozom sayısındaki değişiklik biraz önce polizomlarda söylediğim, polizom konusunda söylediğimiz gibi birim zamanda üretilen protein sayısını değiştirir. Amino asit sayısında bir değişiklik yoktur. Diğer seçeneklerimize bakalım. Proteindeki amino asitlerin sayısı tabii ki proteinler amino asitlerden oluştuğu için buradaki sayının farklılığı protein büyüklüğünü değiştirir. D N A'nın ilgili bölümündeki nükleotitlerin sayısı. Her üç nükleotit bir kod oluşturduğuna göre D N A'da her bir kod da bir amino asit şifrelediğine göre buradaki sayı da yine etkilidir diyebiliriz. Doğru seçeneğimiz C. Bir hücrede protein sentezi sırasında meydana gelen olaylardan hangileri ribozomda gerçekleşir diyor sorumuz. Kodon antikodonlar arasında hidrojen bağlarının kurulması. Bu olay translasyonu ifade ediyor. Translasyon olayı biliyoruz ki m R N A'nın ribozoma gelmesi neticesinde T R N A'nın uygun amino asitleri getirmesi, yani m R N A kodonu ile T R N A'nın antikodonunun karşılıklı olarak geçici zayıf hidrojen bağlarıyla e, tutunması ribozomda gerçekleşiyor diyoruz.
M R N A'nın sentezlenmesi. M R N A D N A'dan sentezleniyor. Yani transkripsiyon olayı. Transkripsiyon olayı eğer ki bir ökaryot hücreden bahsediyor isek çekirdekte ya da mitokondride D N A taşıyan bir organelde falan gerçekleşebilir. Eğer prokaryot bir candan bahsediyorsak sitoplazmadaki serbest D N A'dan gerçekleşebilir. Ama ribozomun içinde olamaz çünkü ribozomda D N A yok. Amino asitler arasında peptit bağlarının kurulması yine translasyon olayı sırasında ribozomdaki enzimlerin gerçekleştirdiği bir olay diyoruz. T R N A'ların sitoplazmadaki serbest amino asitlerle birleşmesi. Burada da söylediği gibi bu olay sitoplazmada gerçekleşiyor. T R N A'nın amino asiti tutması sitoplazmada olur. O amino asitler arasında peptit bağı kurulması ribozomda olur. Dolayısıyla dördüncü öncülümüz de yanlış. Doğru seçeneğimiz B diyoruz. Bir hücrede görülen olaylardan hangileri bütün canlı hücrelerde kesinlikle gerçekleşir? Bir diğer sorumuz. Burada kesinlikle ifadesine dikkat etmemiz gerekiyor. Transkripsiyon ve translasyon olaylarının ikisi protein sentezini ifade eden olaylar. Yani protein sentezi sırasında gerçekleşen olaylar. Dolayısıyla bütün hücrelerde ribozom olduğunu, virüsler hariç ve bütün hücrelerde protein sentezi olduğunu söylemiştik. Bu iki olayın bütün hücrelerde canlı ise gerçekleştiğini söyleyebiliriz. Replikasyon olayı ise hücre bölünmesi sırasında gerçekleştiğini söylemiştik. Dolayısıyla hücre bölünmesi tüm hücreler tarafından gerçekleştirilmediğinden dolayı üç numaralı olayın kesinlikle gerçekleştiğini söyleyemeyiz. Doğru seçeneğimiz C.